Merhaba arkadaşlar. Yeni videolardan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ders kitabımızın 182. sayfasındaki mevsimler konusunu işliyoruz. Doğa ve evren. Hazırlanalım. En çok hangi mevsimi seviyorsunuz? Bu mevsimi neden sevdiğinizi arkadaşlarınızla paylaşınız. Ben en çok ilkbahar mevsimini seviyorum. Çünkü bu mevsimde doğa yeniden canlanır, ağaçlar çiçek açar ve hava ısınmaya başlar. Her yer yemyeşil olur. Birinci etkinlik. Aşağıdaki şiirin başlığını ve görselini inceleyiniz. Başlık ve görselden yola çıkarak şiirin konusunu tahmin ediniz. Tahmininizi aşağıya yazınız. Tahminime göre bu şiirin konusu 4 mevsim olabilir. Mevsimler. Birden doğa canlanır ilkbaharla birlikte. Yaprakla dolar ağaçlar, çiçekler açar her yerde. Yazın sıcaklık artar, olgunlaşır başaklar. Çiftçi biçer ürünü, rahat eder kış günü. Sonra gelir sonbahar, rüzgarıyla yağmuruyla, düşer sarı yapraklar, ağaç kalır dalıyla. Soğukta çok dolaşma, hastalanırsın sonra. Kış geldi, kar yağıyor, soğudu bak havalar. Ayşe Bumin. İkinci etkinlik. Okuduğunuz şiirde geçen bazı kelime ve kelime gruplarının anlamları aşağıda karışık olarak verilmiştir. Kelime ve kelime grupları ile anlamlarını eşleştiriniz. Kendi kuralları çevresinde sürekli gelişen, değişen, canlı ve cansız varlıkların hepsi. Doğa, ekin, ot ve benzerini orakla, tırpanla, makineyle kesmek, biçmek. Meyve, olgun duruma gelmek, olgunlaşmak. Sıkıntısız durumda olmak, ferahlanmak, dinlenmek, rahat etmek. Üçüncü etkinlik. Aşağıdaki soruları okuduğunuz şiire göre defterinize cevaplayınız. 1. İlkbahar gelince doğada hangi değişiklikler oluyor? İlkbaharda doğa canlanır, ağaçlar yapraklarla dolar, çiçekler açar ve hava ısınır. 2. Çiftçiler hangi mevsimde rahat ediyor? Niçin? Çiftçiler kış mevsiminde rahat eder. Çünkü yazın ve sonbaharda ektikleri ürünleri toplar, kışın dinlenirler.
3. Sonbaharda hangi tabiat olayları yaprakların düşmesini sağlıyor? Rüzgar ve yağmur sonbaharda yaprakların düşmesine neden oluyor. 4. Hastalıklardan korunmak için ne yapılması gerekiyor? Soğukta çok dolaşmamak gerekiyor. Dördüncü etkinlik. Altı çizili kelimelerin zıt anlamlarını kullanarak dizeleri tekrar yazınız. Dizelerde nasıl bir anlam farkı oluştuğunu söyleyiniz. Yazın sıcaklık artar. Yazın zıt anlamlısı kıştır. Kışın sıcaklıklar düşer. Sonra gelir sonbahar. Sonranın zıt anlamlısı öncedir. Önce gelir ilkbahar. Soğukta çok dolaşma. Soğuğun zıt anlamlısı sıcaktır. Sıcakta çok dolaşma. Altı çizili kelimelerin zıt anlamlarını kullandığımızda dizelerin anlamı tam tersine dönüyor. Beşinci etkinlik. Aşağıya okuduğunuz şiirle ilgili bir soru hazırlayarak soruyu cevaplayınız. Hangi mevsimde ağaçların sarı yaprakları düşer? Sonbahar mevsiminde ağaçların sarı yaprakları düşer. Altıncı etkinlik. Aşağıdaki şiiri konu bakımından Mevsimler şiiri ile karşılaştırınız. Hele bir başlasın. Hele bir başlasın ılık yaz yağmurları içimdeki çocuk. Hele bir kanatlansın ufuklar. Hele bir içini çeksin orman. Hele bir kere güneşler yansın. Kertenkeleler üşümesin. Hele bir kere toprak kansın. Mevsim demlensin. Hele bir ballansın böğürtlen dikenleri. Gelincikler bedava. Bedri Rahmi Eyüboğlu. Mevsimler şiirinin konusu, dört mevsimde meydana gelen olaylar. Hele bir başlasın şiirinin konusu, yaz mevsiminde meydana gelen olaylar. Yedinci etkinlik. Mevsimleri konu edinen şiir örneklerini arkadaşlarınıza okuyarak hangi şiiri beğendiklerini sorunuz. İlkbahar. Güneş açar, kuşlar uçar, çiçekler açar, her yer güzel kokar. Ağaçlar yeşillenir, toprak uyanır. İlkbahar gelir, dünya canlanır. Sonbahar. Yapraklar sararır, rüzgar eser, yağmurlar başlar, günler kısalır. Meyveler olgunlaşır, hasat zamanı. Sonbahar gelir, doğa dinlenir. Ben ilkbahar şiirini daha çok beğendim. Siz hangi şiiri daha çok beğendiniz?
8. etkinlik. Aşağıda sayıların yazımı ile ilgili kurallar ve bu kuralları örnekleyen cümleler verilmiştir. Kurallar ile cümleleri eşleştiriniz. Sayılar harflerle de yazılabilir. Meydanda yaklaşık 1000 kişi toplanmıştı. Saatler ve dakikalar metin içinde yazıyla da yazılabilir. Arabamız saat 10'u 5 geçe hareket edecek. Birden fazla kelimeden oluşan sayılar ayrı yazılır. Kitabın 215. sayfasına kadar okudum. Roman rakamları tarihi olaylarda, yüzyıllarda, hükümdar adlarında, tarihlerde, ayların yazılışında kullanılır. Tarih dersinde 2. Mahmut'un yaptığı yenilikleri öğrendik. 4 veya daha çok basamaklı sayıların kolay okunabilmesi amacıyla içinde geçen bin, milyon, milyar ve trilyon kelimeleri harfle yazılabilir. Konsere 1.200.000 kişi gelmişti. 9. etkinlik. Sayıların yazımı ile ilgili yanlışlık yapılan cümleyi bularak yanlışlığı düzeltiniz. Türkiye'nin yüz ölçümü 780.576 kilometre karedir. Bu cümlede yanlışlık yapılmıştır. Üçerli gruplar halinde sayıları ayırmamız gerekiyordu. Burada hata yapılmış. Doğrusu aşağıda görüldüğü gibi. Diğer cümlelerde bir hata yoktur. Yaşadığınız sokağı tanıtan bir konuşma hazırlayınız. Sevgili arkadaşlar, bugün size yaşadığım sokağı yani Gül Sokağı tanıtacağım. Sokağımızın köşesinde Ayşe teyze bakkalı var. Yanında terzi var. En sevdiğim yerlerden biri de sokağın sonundaki çocuk parkım. Orada arkadaşlarımla oyunlar oynuyor, salıncakta sallanıyor ve top oynuyoruz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.